Biraz daha iyi misin? Al hadi püre yaptım ye. Sonra da nane limon içeceksin.
Bir şey yiyecek halde değilim.
Yiyeceksin Kuzey.
Ya vallahi tabağa bakınca bile midem bulanıyor.
Senin için ne kadar zararlı olduğunu bile bile aptal gibi içerken miden bulanmıyordu ama. Hadi kalk ya, o kadar uğraştım. Hadi biraz ye. Vallahi çok iyi hissedeceksin kendini.
Ah, ver.
Üfleyerek ye, sıcak hala. Sıcak da zararlı senin midene.
Hı. Tereyağı mı koydum bunun içine?
Azıcık. Az yağlı bol sütlü yaptım.
Aferin sana.
Afiyet olsun.
Lokmalarımı mı sayıyorsun başımda?
Aslında hiç tanımıyormuşum seni.
Tanıma zaten.
Kendini kendinden bile saklıyorsun. Kontrolsüz diyor ya Güney sana hep. Sen çok kontrollüsün aslında. Olduğun gibi görünmemek için büyük bir çaba harcıyorsun.
Falıma mı baktın?
Al işte. Alay ederek, hırçınlaşarak saklıyorsun kendini. Aman bir zayıflığım görünecek diye hemen zırhını kuşanıyorsun.
Neden saklanıyorsun?
Tamam yeter bu kadar. Duydum.
Hemen kaşların çatıldı bak. Sesin değişti. Anında Sami Bey'in oğlu Kuzey oldun. Niye böylesin? Niye bir türlü dökmüyorsun içine?
Ne öğrenmek istiyorsun kızım?
O kararı nasıl verdiğini.
Hiç düşünmeden.
Güney nasıl razı oldu? Annen baban nasıl izin verdi böyle bir şey yapmana?
Polisler gelmeden önce oturup konuştuk hepimiz. Sonuçta benim suçumdu. Cezayı da benim çekmem gerekiyordu.
Cemre?
Yani benim zaten bir <laughs> olacağım yoktu. Ama Güney öyle değildi ki. Onun öbür gün sınavlara gidip üniversiteyi kazanması şarttı. Hapse girseydi hayatı kayardı. Annemin, senin hayalleriniz yıkılırdı.
Cemre. Sen mi geldin?
Güney tabii kabul etmedi ilk başta. Teslim olmasına gittim, ben engel oldum. Annem çok şey oldu yani, acayip zorlandı. Şey dedi, gitme dedi yani. Onu da çok zor ikna ettim. Bir ailede en azından birinin adam olması lazım. Güney'i başarmak zorunda. Onun bana borcu var. O adam olmak zorunda.
Cemre.
Anne.
Ne oldu? Niye evdesin sen? Bu saatte işte olman gerekmiyor mu senin?
İşten atıldım anne.
Nasıl yani? Niye?
Çok kalabalıktı bugün. Hangi masaya koşturacağımı şaşırdım. O şef olacak salak da yüklendikçe yüklendi. Herkesin ortasında azarladı beni, rezil etti. Ben de şarladım. Karşılıklı öyle bağırıştık. Kuzey de oradaydı işte arkadaşlarıyla, gördü o da.
Kavga mı çıkardın yoksa?
Bu.
Hayır, bir şey yapmadı o. Kuzey geldiğinde ben zaten işi bırakmıştım çoktan. İşte sonra sinirlerim bozuldu. Ağladım çok. Kuzey de sağ olsun yalnız bırakmadı beni, eve kadar getirdi. Orada yemeğini yarım bıraktığı için de böyle bir şeyler hazırladım ona.
Çok sağ ol ya. Çok makbule geçti.
Afiyet olsun canım.
O zaman ben kalkayım artık.
Tamam.
Olmaz öyle şey. Adam kovmak o kadar kolay değil. Ben konuşurum Altan Bey'le. O şefin kulağını büker, sen de dönersin işinin başına.
Anne sen karışma.
Görüşürüz.
Şef kim oluyormuş be? Ben onu kovdurayım da görsün. Nasıl azarlıyormuş milletin içinde benim kızımı. Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem, anladın mı? Hiç kimsenin.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim.
Sakın kendi başına bir iş yapma. Ben zaten dönmek istemiyorum oraya.
Bu mu sebep oldu senin kovulmana?
Hayır dedim ya anne. Sen de takma şimdi ona. İyi oldu zaten ben çalışmak istemiyordum orada artık. Bıktım başkalarından emir almaktan.
İyi aferin. Güney'in yanında da böyle konuş da evlendikten sonra da dışarıda çalıştırmasın seni. Kendi işimiz diye tıksın seni fırına. Oh ne güzel bedava işte orada çalıştırsın. Ondan sonra da ömür boyu sen onun eline bak. Bak hiç dinliyor mu ya? Kızım bir işte sebat et, bir mesleğin olsun, başını dik gezersin. Tamam bugün kafede garsonsundur, yarın şef olursun, öbür gün müdür belli mi olur? Hemen öyle kestirip atma.
Of anne, of of.
Cemre.
Reklam şirketinden aradılar beni.
Ne?
Çekime çağırıyorlar.
Yalan. E hani olmamıştı o iş?
İyi olmamıştı ama durumlarda bir değişiklik olmuş. Yarın gideceğim görüşmeye işte.
Ay Allah'ım hadi inşallah, inşallah, inşallah olur.
Hani kafede müdür olmamı istiyordun, ne oldu?
Ama senin o taraklarda bezin yok diye ben umudumu kesmiştim ne bileyim. Ya, gerçekten istiyor musun? Gerçekten yarın gidip konuşacak mısın?
Hı hı, evet.
Ay, ay canım benim, canım benim, canım benim. E madem bu işlerle ilgileneceksin, yaza evleneceğim diye tutturmazsın inşallah. Ha?
Sadece yüzük taktık biz. Adını koyduk öyle hemen evleneceğiz diye bir şey yok.
Ha şöyle. Ha, ne güzel konuştun. Evet. Nedir o koştur koştur, niye acele ediyormuşsun değil mi ama? Zaten onların da düğün düdük yapacak durumları yok ki. Baksana binadan da çıkarılıyorlarmış. Sabah söyledim ya telefonda.
Duymadım ben.
Ne o? Güney sana söylemedi mi? Hayret. Niye sakladı ki senden böyle bir şey anlamadım. Madem o yüzüğü senin parmağında taktı, bundan sonra hiçbir şey gizlememesi lazım. Hı. Sami Bey'in de inadı sökmemiş ya. <laughs> Yiğitliğe yediremediler herhalde.